Allah Azze ve Celle evveldir. O yüzden Hazreti Musa dedi ki o benimle beraberdir. Ben onunla beraber olmadan zaten o benimle birliktedir. Dolayısıyla korkacak bir şey yok. İşte bu tevekkülü gerçekleştirmektedir. Rabbim benimle beraberdir. Buna iman edildiği zaman tevekkül kolay olur. Tevekkülün başarılabilmesi bununla mümkün. Bunu başaramayanlar tevekkülü de başaramazlar. Allah'ın kendiyle birlikte olduğunu anlamayan adam, Allah'ın kudretini kainat kitabında görmemiş olan adam, kainata ibret nazarıyla hiç bakmamış ki görsün. Baksaydı görecekti. Görseydi de bakacaktı. Daha çok bakacaktı. Gördükçe daha çok bakacaktı. Yediği elmaya bakmadan yiyen adam, ne yediklerine bakar, ne gökyüzüne bakar. En son ne zaman gökyüzüne baktın? En son ne zaman yağmura ibret nazarıyla baktın? En son ne zaman gündüze ve geceye ibret nazarıyla baktın? En son ne zaman bastığın toprağa ibret nazarıyla baktın? Bakmayan Allah'ın kudretini de göremez. Göremeyince o Allah'a da güvenemez. Tevekkül edemez. Kainata baktığı zaman Allah'ın kudretini görür. Allah'ın kudretini gördüğü zaman, onun kudretinin sınırının olmadığını gördüğü zaman, kainat buna şahittir. Bu kadar sonsuz varlıkları, bırakın küçük varlıkları, yıldızları sayamıyoruz. Yıldız dediğin güneş. Güneşleri sayamıyoruz. Hatta galaksileri sayamıyoruz, galaksileri. Her galakside 100 milyar yıldız var. 200 milyar kiminde, kiminde 300 milyar. Her bir yıldız güneş. Onların etrafında gezegenler var, uydular var. Ve bunların aralarında da trilyonlarca kilometre ışık yılıyla ifade edilen milyon ışık yılı, milyar ışık yılı diye ifade edilen mesafeler, bir ışık yılı 9.4 trilyon kilometre.
Milyonla çarpın bunu, milyarla çarpın bunu. Bu kadar büyük bir kainat. Bunlardaki varlıklar. Allah her gün öldürmektedir, yenisini yaratmaktadır. Öldürmektedir, yaratmaktadır. Bu kudreti gören ona tevekkül eder. Ya Rabbi, senin kudretinin sınırının olmadığını anladım ve sen benimle berabersin. O halde korkacak bir şey yok.